Evet Nazmiye abla, şimdi 300 yıllık bir camideyiz.
300 yıllık camimize getirdim sizi, Kaya Cami. Bak bu tarafı sonra eklenmiş ama öbür tarafı hep kaya. Bizim çocukluğumuz burada geçti işte, bu camilerde geçti.
Burada gelip namaz kılıyordu büyüklerimiz.
Namaz kılıyorduk. Sureleri öğreniyorduk.
Burada.
Hı hı.
Çok temiz görünüyor.
Çok temiz. Bir abim var, Allah razı olsun abimiz, o görevli, görevini üstlenmiş, temizliyor, bakımını yapıyor.
Gönüllü olarak.
Gönüllü bakımını yapıyor.
Çok da güzel bir cami arkadaşlar.
Evet, tertemiz.
Gel şöyle beraber gezelim seninle de. Çok bakımlı bir cami. Yani bakımlı derken evet çökmüş ama tertemiz.
Bak buraya hanımlar buraya şeyler, ayakkabılarını koyma yerleri.
Oymuşlar kayadan.
Oyuk. Hı hı.
Bu taraf kadınların yeri miydi?
Bura kadınların yeriydi bu taraf.
Daha sonradan çocukluğundan.
Öyle hatırlıyorum ben, eğer yanlış hatırlamıyorsam. Çocukluğumda öyle hatırlıyorum.
Çocukluğundan kalma izler var burada, değil mi?
Hı hı. İzler var, evet.
Evet, 300 yıllık bir caminin içindeyiz arkadaşlar. Kayadan bir cami. Tertemiz. Çünkü bakımlı. Bakımı hala bir abi tarafından yapılıyor. Allah ondan da razı olsun. Yolu düşenler buraya gelip namaz kılabiliyor, değil mi?
Gelme, aynen.
Hani böyle aktif değil ama çok.
Şu, yok aktif değil. Bu gezmeye gelenler, hani merak, kayayı merak edenler kaya olduğunu biz onun için gelip namaz kılabilirler yani.
Bizim gibi. <laughs> Benim gibi. Evet, Başdere'deyiz arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Evet.
Ne kadar güzel. Bunlar hep orijinal değil mi?
Orijinal hep onlar. Sadece üstünden boyamışlar ama şey orijinal.
Ya kendi öz renklerin üzerine geçilmiş.
Kendisi geçirmişler.
Bakım olmuş. Çok da güzel renkler kullanılmış. Çok canlı.
Ama bu taha derdik eskiden. Oralar falan hep orijinal. Bu hocanın namaz kıldığı yer hep orijinal. Yani hiçbir el değmemiş. Sadece buralar boyama yapılmış. O da sağlamlaşması için.
Gün içinde çökmesin, zaman içinde çökmesin diye ne kadar güzel renkler kullanmışlar.
Çökme. Aynen öyle.
Hiç böyle güzel, şirin ve renkli bir cami görmemiştim. Gördüğüm en güzel camilerden biri arkadaşlar. Hem kaya, bir de nasıl serin.
Çok serin.
Değil mi? Nasıl güzel.
Aynen.
İnsanın çıkası gelmiyor.
Var.
<laughs> Gerçekten harika. Hala günümüzde kullanılıyor. Buraya yol düşen arkadaşlar buradan gelip geçenler gene namazını burada kılabiliyor. Şu nedir ablacığım?
Bu da bu küflenmesin, hani kayalar küfleniyor zamanla düşüyor ya, bak düşüyor, küf yapıyor.
Şuradan onu da gösterelim.
Onun için buradan yer açmışlar.
Hı hı.
Hava alması için, hani küflenmemesi için.
Yani yerin altı şu bölge değil mi?
Hı hı, şöyle şöyle gidiyor işte.
Bu taraf yerden hava alsın ve yıkılmasın diye, çürümemesi için.
Hı hı, hı hı. Yıkılmasın ve halılar da çürümemesi için.
Ha, ne kadar ince düşünülmüş, nasıl değil mi?
Evet, çok eski.
Bu çok eski bir şey, sonradan yapılma bir şey değil değil mi bu?
Yok, şunu sonradan yapmışlar.
Yok yok, şu şu.
Ha, orayı hiçbir fikrim yok.
Orijinalinde var mıydı acaba?
Orijinalinde hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun.
Hatırlamıyorum. Ben hı hı.
Ama eski gibi duruyor. Çünkü baksana kayalar yine alttan çıkmış.
Hı hı.
Tabii ki biz bilemeyiz. Ama yeni tabii ki bakım yapılmış bir yerlere bir şap atılmış.
Bakım yapmışlar. Ha, buralara beton atmışlar. Hı hı.
Bakımlı olması beni gerçekten çok sevindirdi.
Ama burası orijinal. Bak oraya hiçbir şey yapmamışlar.
Oraya hiç dokunmamışlar değil mi? Ne kadar güzel.
Hı hı.
Vallahi ellerine emeğine sağlık bakım yapan arkadaşların da. Arkadaşlar yolunuz düşerse, Allah razı olsun hepsinden.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar yolunuz düşerse Başdere'de böyle güzel eski 300 yıllık bir camiyi görebilirsiniz meraklılar için.
Görmek isteyenleri de getiririm buraya.
Getiririz. Seni bulsunlar.
Getiririm. Beni bulsun.
<laughs> Ablamızı bulun.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz buralara kadar bizleri getirdin, zahmet ettiğin için.
Rica ederim. Her zaman, her zaman.